Evet, geldik.
Dur şuraya geç.
Gelin abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tebrik ediyorum öncelikle. Buradayız. Hemen başladık. <laughs> Hemen başladık biz yayına. Hepinizi almak istedim. Bu güzel anı hep birlikte kutlamak istedim. Neler hissediyorsunuz? Sırayla başlayalım. Önce Kenan'dan başlayalım.
Mutluyuz. Ben öncelikle maçtan ayrı, ya bu maçı geçen sene bir gün, yani geçen sene tam bir yıl oldu. Gerçi 8 Ağustos'tu, 8 Eylül'deydi. İlkan kardeşimize hediye ediyoruz. Bütün basketbol camiasının sevdiği, bu formayı senelerce giyen, çok düzgün, çok iyi bir insandı. Bu geçen sene kaybetmiştik. Bu galibiyeti ilk öncelikle ona armağan ediyorum. Maça gelecek olursak da gerçekten biz en güzelini hak eden bir ekibiz. Ya saha içinde, saha dışında birlikte şöyle böyle kenetlenmiş, birbiriyle vakit geçirmekten zevk alan bir grubuz. Bunu da mümkün olduğunca sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Bazı günler daha eksikler oluyor, daha kötü oynuyoruz ama genel olarak da bugüne kadar çok iyi bir performans sergiledik. Umuyorum iki maç daha var. Bu kadar yakınken yavaş yavaş bir maçtan sonra kupayı hedefleyeceğiz. Daha çok tutmayayım. Kardeşlerim burada. Devam etsinler.
Cedi,
İzin vermiyor.
Oğlum sen hep konuşursun.
öncelikle
Ben yakalamışım.
umarım iyisindir öncelikle. Bir problem yaşadın, bir sakatlık yaşadın. Durumun iyidir umarım.
İyiyim, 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 iyiyim. Problem yok, sadece çok fazla çok risk etmek istemedik. İyi ama iyiyim. Problem yok yani, inşallah devam edeceğiz.
Yarı finaldeyiz artık. Neler hissediyorsun?
Ya çok mutluyum. Gerçekten herkesin eline sağlık. Bugün herkes çok iyi katkı verdi. Herkese gurur duyuyorum. Kenan da dediği gibi iki tane daha maçımız var. İnşallah sonu madalya olur. Gerçekten çok güzel bir aile ortamımız var burada. Çok güzel bir ekibimiz var. Dediği gibi en güzelini hak ediyoruz. İnşallah hep böyle devam ederiz ve sonunda da kupayla ayrılan taraf biz oluruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Furkan, sen neler söylersin? İyi bir maç ve artık son 4 takım arasındayız. Neler hissediyorsun?
Uzun yıllardır beklediğimiz bence 12 dev adam ruhu hakikaten geri geldi. Bu takıma baktığımız zaman ekip de dahil, tribünde bizi izleyenler de dahil bunu hissediyordur, bunu yaşıyordur. Bu takımın parçası olduğum için çok gururluyum. Yıllardır beklediğimiz o başarıya hasret milli takım bence bu sene en iyi şekilde gösteriyoruz. Sadece maç kazanmıyoruz. Çok da keyifli bir basketbol oynuyoruz. Bazen duyguları ifade etmek çok zor. Uzun yıllardır ben de A milli takım parçasıyım. Gurur duyuyorum. Gurur duymaya da devam edeceğiz diye düşünüyorum. Kaldı iki maç. Yolun sonu şampiyonluk olsun.
Peki, inşallah diyelim ve Alperen, şöyle başlayalım. Kenan atmaya devam etsin mi?
Kenan atmaya devam etsin. Kenan'a totemimize devam ediyoruz her sabah. <laughs>
Oğlum triple double yaptı mı?
Yaptı.
Yaptı mı bugün?
Yaptı. Onu da soracaktım şimdi.
Hey.
Kazandığımız için çok mutluyuz. Gerçekten bugün bunu kutlayacağız. Ama akşam Litvanya Yunanistan maçı var. Onu da izleyeceğiz. Bugünü kutlayıp artık diğer maça fokus olacağız. Hala açız. Hiçbir şey bitmedi bizim için. İki maçımız daha var. Aynı şekilde aynı agresifle gelip maçı kazanmak için, kupa için çıkacağız. İnşallah da kazanırız. Ülkemize kupayla döneriz, madalya döneriz.
Cedi'nin dediği gibi triple double yaptın. Eurobasket tarihinde bunu yapan en genç oyuncu oldu bu arada. Tebrik ederiz.
Olur, olur, onlar olur. Onlar olur. Ergin abimin dediği gibi. Denk geldi, oldu. Pasa verdi.
Ama bir oyuncu değişikliği olmuştu. <laughs>
Neyse ki bu kez oyunda kalabildi.
Evet.
Alperen'i de tebrik ediyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum röportaj için.